Merhaba arkadaşlar, bugün Quant Network hakkında konuşacağız. Quant Network'ün ilgi çekici, güzel bir projesi var. Bu açıdan ne olduğuna bakacağız. Uzun vade yatırım için uygun mu? Arzın durumuna bakacağız, projeye bakacağız ve genel olarak ne durumda olduğuna bir göz atmış olacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. I C O'su iki bin on sekiz yılında yapılmış ve ilk satış, ön satış fiyatından seksen üç kat değerlenmiş. Gayet güzel bir değerlemeye sahip. Dolaşan arzda güzel bir noktaya gelmiş. Yani artık şu noktadaki dolaşan arz alırsak yüzde seksen biri dolaşıyor. Bir noktada olgunlaşan bir grafiğe sahip olan bir proje. Şöyle analizine baktığımız zaman da cüzdanlara güzel bir şekilde dağıldığını görüyoruz. Yani orta boylu ve küçük boylu cüzdanların burada yüzdesi daha fazla. Bu noktada da bence olumlu bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Quant'ın ne olduğunu anlamaya çalışalım. Quant birkaç tane ana ürüne sahip olan ve temel amacı blok, blockchain'leri ve blockchain'lerin yanı sıra dağınık defterleri tek bir arayüzde kullanmamızı sağlamaya çalışan bir proje. Bunun Overledger işletim sistemi var. Overledger işletim sistemi de şöyle çalışıyor. İşletmeler yeni bir blockchain üzerinde düğüm çalıştırmak için para ve zaman harcamasın diye onlara bu hizmeti sağlayabiliyor. Yani daha çok işletmelere yönelik bir hizmet olarak ön plana çıkıyor. Zaten işletmeler konusunda da kendi ağının geniş olduğunu görüyoruz. Yani hem iş geliştirme ağının bu noktadaki ortaklıklarının geniş olduğunu görüyoruz. Hem de temel ortaya koymak istedikleri mantığın daha çok işletmelerin kendisini adapte edebilmesi üzerine olduğundan önemli bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Birkaç tane bu noktada önemli girişimi var. Özellikle bu blockchain'leri bağlamaya çalışması, blockchain'ler arasındaki dağınık işlemleri bağlamaya çalışması, bunların hepsi güzel alternatifler. Şöyle baktığımız zaman da zaten proje olarak da fena durmuyor. <clears throat> Tabii çoklu akıllı sözleşmeleri vesaire destekleyen hoş bir yapısı var. Yani bu proje artık biraz daha olmuş denebilecek bir noktada. Zaten şöyle baktığımız zaman da uzun vadede fiyatın şöyle logaritmik grafikte de yükseklere doğru gittiğini, yani yükselen dipler yaptığını görüyoruz. Bu da olumlu bir özellik. Şöyle baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılında da yine bir pik yapmış. Ne kadar boğadaki yükseliş kadar olmasa da kuvvetli bir şekilde sıçramalar yapmış. Bu tarz projelerin bence boğada güçlenmesi, boğada daha çok prim yapması muhtemel. Çünkü şöyle baktığımız zaman özellikle Quant'ın işbirliklerine baktığımız zaman Sağlam, önemli şirketler olduğunu görüyoruz partnerler kısmında. Dolayısıyla bu partnerler de yayınlayacakları bir tane haber boğada güzel sıçramalar yapmalarını sağlayabilir. Ki zaten ortaya koymak istedikleri ürün güzel bir ürün. Tabii ürün geliştikçe, daha da ileriye gittikçe potansiyelini ortaya koyacaktır. Bu biraz daha Ripple'ın, Hedera'nın, Algorand'ın, Stellar'ın kategorisinde, yani daha çok işletmelere özel ve işletmeler için güzel çözümler geliştiren bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu ürünlerin denenmesi lazım. Bu Overledger dedikleri sistemin biraz daha denenip olgunlaşması gerekiyor. Ek olarak GitHub'da çok fazla bir veri göremiyoruz. Bu da şundan dolayı, Overledger denilen sistem oldukça karmaşık bir sistem ve bu karmaşık sistemde de birçok blockchain'i ve hatta blockchain benzeri dağınık defterleri de bağladığı için olası hack risklerine karşı bu projenin en önemli riski bu olacaktır. Yani olası bir hack durumunda ciddi miktarda proje etkilenebilecektir. Çünkü çok karmaşık bir yapı olduğu için hacklenmeye müsait olabilir. Onun dışında bakın, yani gerçekten şiir gibi bir grafik. Çünkü arz çok güzel dağılmış. Fiyatla genelde piyasa değeri paralel gitmiş. Bu da oldukça önemli. Arzın dağılımı da bir noktaya ulaştığı için uzun vadede de yapılacak kaliteli yatırımlardan birisi gibi duruyor. Şuradaki en son yaptığı tepenin üzerine çıkması muhtemel bunun. Belki en yüksekte görmüş olduğu market değerinde geçebilir. Çünkü arzın güzel dağılımından dolayı zaten en yüksekteyken olan piyasa değeri beş altı milyar dolar civarında. Buradan yapacağı bir dört x beş x en yüksek piyasa değerine bunu ulaştıracaktır. Şöyle baktığımız zaman da bunu yapması muhtemel. Yani kendi bir önceki tepesinin üstüne çıkan projelere bakmıştık. Boğa görmesine rağmen daha da yükselen projelere bakmıştık. Bu da o tarz bir proje olabilir. Tamamen kendi ürünlerinin sorunsuz bir şekilde çalışması ve ortaklıklarını kullanması yeterli olacaktır. Oldukça güzel bir projeye benziyor. Ben de Quant hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim. Biraz araştırma yaptım. Bu noktada da yorumlarda gördüm Quant'ı. Quant incelenmesi istenmiş. Onu da ayrıca teşekkür ederim. Böyle güzel bir projeyi öğrenmeme sebebiyet verdikleri için. Tamamen bakın burada Explorer'da vesairede Ethereum Explorer çıkıyor. Yani kendi sisteminin biraz daha oturması lazım. Quant sisteminin. Çalıştıkça sistem üzerinde yeni projeler ve partnerlikler ortaya çıktıkça fiyatı yukarı atabilecek bir proje. Olumsuz konuşacağımız tek şey son bir yılda aman aman düşmemesi olabilir. Bu ne demek? Kısa vadeli durumlarda, kısa vadeli alınacak pozisyonlarda Quant biraz bekletebilir. Şurada özellikle yaptığı bu hareketin Şöyle bir karşılığı var. Birileri diyelim paraları altcoin'lere dağıtacak. Altcoin projeleri alacak. Mesela Matic'te de böyle bir pik var. Ama Matic'te daha güçsüz bir pik. Mesela buradan Avax'a geliyor adam. Şöyle Avax'a bakıyor şimdi. Avax'ın şu düşüşüyle bunun bu yükselişi burada ters. Yani son zamanlarda değerlendiği için insanlar daha çok düşmüş altcoin'lere yönelebilir. Ama uzun vadede tutulabilecek güzel projelerden birisine benziyor. Tabii risklerin de farkında olmak lazım. Şu noktanın, bunda şu noktanın doksanın altı yaklaşık elli altı civarı. Yani o aradaki bölge boş olduğu için sert bir düşüş o bölgenin kırılımıyla Quant'ın orta uzun vadede buraya geri gelmesi, elli üç civarına geri gelmesi beklenebilir. Böyle bir riski var bunun. Onun dışında temel anlamda güzel, kaliteli, güçlü bir proje. Zaten bu tarz projeler de <clears throat> aynısı Hebar'da da var. Kaliteli partnerliklerle beraber çok hızlı zıplama yapabiliyorlar. Çünkü ortalıkta hype çok fazlayken örneğin yükseliş zamanlarında bu hype'ı yönlendirebilecek hem kurumsal kimlikleri var, hem medya güçleri var, hem de ortaklıkları var. Böyle olunca da fiyat ister istemez yukarı doğru gidiyor. Bakın burada Hebar'ın yaptı. Yani inanılmaz bir yükseliş. Neredeyse iki ay içerisinde kaç katına çıkmış şuradan hesapladığımız zaman. Böyle olayların olması gayet mümkün. Quant özelinde de bu kadar sert pik olmasa da belki on katını on beş katını piyasa iyice çıldırdığı zaman görebiliriz. Bunu da şöyle düşünmemi, düşünmekte fayda var. Mesela Metaverse hype'ı geldiği zaman Raja'nın Raja'nın veya Cake'in market değeri bir milyar doları bulmuştu. Yani o bir çılgınlıktı. Şöyle baktığım zaman hatta iki milyar doları bulmuş. Şu an Quant bir milyar dolarda. Piyasa çıldırdığı zaman, piyasada çok hype olduğu zaman hızlı bir şekilde o fiyatlara gidiş görülebilir. Dediğim gibi kendi ürünlerini geliştirip üstüne koyup aynı zamanda hack sıkıntısı yaşamazsa oldukça güzel bir proje gibi duruyor. Çünkü kurumsal yapılar için kullanışlı olan blockchain'ler, blockchain regülasyonu oldukça, blockchain'ler biraz daha benimsenmeye başladıkça ön plana çıkabilir. Bir diğer ayrıntı, burada I C O yapmışlar iki bin on sekiz yılında. Şimdi S E C'in I C O'larla ilgili arada sıkıntı çıkartabildiğini görüyoruz. Ben araştırmamda S E C tarafından sıkıntılı kategoriye konmadığını gördüm. Ama bunun olma ihtimali de var. Çünkü ne yaptıkları belli olmuyor. I C O'dan dolayı da böyle bir baskı görebiliriz. Bakın burada Quant'ı göremiyoruz. Tabii burada biraz da ne kadar iş bitirebildiklerine bağlı, ne kadar çevreleri olduğuna bağlı. Bakın bazı projeler de I C O yapmış. Bazıları da, yani yapan projelerin bazıları burada, bazıları burada değil. Aslında temel sıkıntı bu. Sıkıntısı da I C O'lardan kaynaklanıyor. Ama burada Quant'ı göremiyoruz. Bu da çevrelerde iyi tanındığını, belki kendilerini daha iyi anlattıklarını gösteriyor.
Oldukça güzel. Zaten kurumsal bir yapısı var. Merkeziyetsizlik artık bu tarz yapılarda bunlar biraz daha Linux'un vesaire geliştirdiği blockchain sistemlerine benziyor. Yani daha çok işletmelere özel bir sistem. Yani işletmelerin gelip kendilerini adapte etmeleri için daha uygun olan sistemler. Dolayısıyla da gayet güzel duruyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar Quant hakkında. Bence düşük riskli bir yatırım olabilir. Yani şu bölgeye dikkat edildikten sonra bir şuradan bir şuradan alınacak şekilde düşünüldükten sonra, para bölüştürüldükten sonra garanti yatırımlardan bir tanesi olabilir. Uzun vadede kazandıracak güzel yatırımlardan bir tanesi olabilir. Ben de Quant'ı oldukça beğendim. Arkasında güçlü bir para girişi var. Bu para girişinin devam etmesi, projenin gelişmeye devam etmesi, projenin medyada daha tanınır hale gelmesi her zaman bu proje için olumlu olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda da bu Ripple, Algorand, Stellar çevrelerinde bu projeye güzel bir topluluk kayması var. Bu da en son fiyat hareketlerinden kaynaklanıyor. Yani şu hareketi yaptıktan sonra insanlar daha da olumlu düşünmeye başladı. Genel olarak anlatabileceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.